Bugün 29 Nisan, çok önemli bir gün, efsane avcısı Boralo'nun doğum günü. Her savaşta kazandı, zaferlere koştu, hep en tepede, efsanelerin kralı Boralo. O korkusuz, cesaretli, tehlike onun işi, efsanelerle birer birer savaştı, hepsini teker teker yendi. Ama bilmediği bir şey vardı. Eskide kalanlar eski efsaneleri unutmuş, eskileri unutmuş, bitmiş onun için. Ama eski efsanelerle savaşıyor arada, unutamadığını biz de biliyoruz. Ama eski efsaneler, eskiler bambaşkaydı. Eski efsaneler maalesef hep geride kaldı. Eski efsaneler unutulsa veya sadece efsaneler yine de eski günleri geri getirebilir mi? Ama o açıklama yaptı.
Boralo geri dönsün. Eski Boralo nerede? Yok şu eskiler eskide kaldı.
Eskiler eskide kaldı derken bir o cümleyi üzüldüğünü fark ediyoruz ama artık yeni şeylerle yeni hayat kurmuş.
Her zaman yeniye doğru ilerlememiz gerek. Yani şimdi mesela
Oo, yeni hayatında başarılar ona ama eskileri biz unutmadık, özellikle DevAlex'i. O bizim için değerliydi. Boralo'nun dostuydu, hala da dostu. Ama onun yerini kimse dolduramaz DevAlex'i. Biraz üzüldük dediğine, o cümleyi deyince DevAlex aklımıza zar. Her şeyin bir sonu var. Üzücü eskiler eski efsaneler. Kalbimizde, hafızamızda, ne kadar sevsem sevmesek de bizim için değerli.